Selamlar sevgili dostlar. Kpekep Iron isimli oyuncunun Manticore'uyla Malinovka haritasında full 10 seviye maçını izleyeceğiz. Buradaki en büyük şansı karşısına light olarak Tesak gelmiş. Tabii ki Manticore'un olduğu yerde Tesak'ın spot anlamında özellikle esamesi falan okunmaz arkadaşlar. Çok deli bir spot rakamına ulaşmış. Light tank sevenler maçı sonuna kadar izlesin. Arkadaşlar donanım olarak klasik spot mekanizması kurmuş. Egzoz, kaplı optik ve komutan görüş sistemi. Maçın daha hemen başında 2657 spot yazdırıyor hanesine. O açtıkça da takımı vurmaya devam ediyor arkadaşlar. Manticore'u biliyorsunuz arkadaşlar. Bana göre 10 seviyenin en güçlü spot tankıdır. Spot'tan kastım şu: gizlilik, açma kabiliyeti, diğer tanklara nazaran çok daha hızlı şekilde reaksiyon verebilmesi. Yani spot anlamında Manticore'u diğer tanklardan bence ayıran en büyük özelliği. Zaten gizli kalabilmesi, yani çok zor spotlanabilmesi onu hepsinden daha önemli hale getiriyor. Mermi deliş değerlerine bakalım. Normal mermisi arkadaşlar 248 deliyor. 390 alfalı bir tank Manticore. Gold mermisi 268 deliyor. Patlayıcısı ise 60 delip 480 vuruyor arkadaşlar. Bu arada geçerken Teyzon E4'ü açtı ve 1090 vurdu. Muhtemelen takımındaki Jack vurmuş olabilir. Spotladıkça takımı vurmaya devam ediyor. Çünkü Tesak zaten çoktan garaja gitti. Dediğim gibi Manticore'un olduğu yerde diğer light tanklar kolay kolay, eğer light oynamayı bilen bir oyuncunun elindeyse iş yapamaz. Rakip takım yavaş yavaş geri doğru çekilmeye çalışıyor. Çünkü ön hatta yaklaştıkça atış yiyorlar.
Tepeyi de alamadılar bu arada. Tepeyi de alamamaları çatır çutur her yerden atış yemelerine sebep oluyor. Çünkü dostumuz Iron'ın takımı tepeyi de aldı. Görüyorsunuz her yerden spot yağıyor. 7326 spota ulaştı. Ya bu maç spot rakamı, çıktığı rakam açısından önemli bir maç. Yoksa kolay kolay böyle light maçı paylaşmam. İlginç bir maç olduğu için paylaşıyorum. Jack Panzer'i açıyor aşağı tarafta. Ama herhangi bir atış gelmedi. Rakip takım full ağaçların arasına gizlendi muhtemelen. Bir tane FV açılıyor. Muhtemelen ölecek şimdi. Jaga atışlar geliyor. FV'ye gelmedi bir türlü ve FV'yi de garaja gönderiyorlar. Jack Panzer geri çekilmeye çalışıyor. Ama geri çekilirken de çatır çatır atış yemeye devam edip garaja doğru gidiyor. Oyun 4-3. Maçın daha 5 dakikası dolmadan 9497 spot yardımı yaptı. Ve yavaş yavaş da rakibi baskı altına almaya devam ediyor. Şimdi ön hattı doğru gitmeye karar verdi. Bu arada Eskong açılıyor. Kendisi de spot diyebilir. Spot diyor. FV 183 açılıyor. Çok yakın, atış hiç yememesi lazım ondan. Aktif spot yapmaya karar verdi. Çünkü buraya yaklaştıkça spot diyor. Rakip takımın neredeyse hepsini açtı. FV'ye muhtemelen atış yapacaktır. Vazgeçti. Eskong'dan bir, pardon, 60 TP'den bir sert bir atış geldi. 818 vurdu 60 TP. Ve sonuçta FV'yi garaja gönderiyorlar. 12.538 spotta grill spotlanıyor. Grill'e de atışlar gelmeye başladı. Holy de spotlanıyor. Yavaş yavaş herkesi açmaya başladı. 60 TP spotlanıyor. Bir atış daha yedi Leopard'dan.
15.182 spot rakamına ulaşıyor. Agresif oynamaya devam ediyor artık. Muhtemelen rakibin biteceğini düşünüyor. Bir canı kalan Grill de garaja doğru gidiyor. Oyun 7-4. Tabii ki Manticore olan takım böyle bir haritada oyunu domine eder doğal olarak. O artı atışı gelse öldürebilirdi dostumuzu. Fakat yanından geçti, sıyırıp geçti. Bu alt taraftan yanaşacak. Şu an 16.700 spotta tekrar aktif spot yapmaya çalışıyor. Fakat rakip iyice geri çekildi, açamıyor. Bir tık daha yaklaşması gerekecek muhtemelen. Üst taraftan spot vermeye karar veriyor. Çünkü aşağı taraftan kimseyi açamamaya başlamıştı. Üst taraftan buradan yavaş yavaş yaklaşarak spot vermeyi deneyecek. Önünde 60 TP açılıyor. Muhtemelen spot yemedi. Komutan görüşünün yardımıyla açıyor. RT'yi de alıyorlar. Bu arada Hori de açık. Hemen önünde. Rakibi iyice çukura düşmüş. Hori bir 700 yiyor. 705 de garaja doğru gidiyor. Artık oyun çözüldü. 18.300 spotta. Spot yiyor ne hikmetse. Hori tekrar açılıyor.
Buradaki Hori'yi de açıyor. 19.400 spota ulaştı. Ve maç bu şekilde sonuçlanıyor arkadaşlar. Maç sonu bakacağız neler yapmış. Bu yine küçülmüş. Hemen büyütüyorum arkadaşlar. Tankası geliyor. Devriye görev madalyası ve keşif kolu madalyaları alıyor. Şöyle bir bakalım. Şuradaki ses skorda şöyle bakabiliriz. 20.250 spot yapmış arkadaşlar. Hatta detaylı raporlardan bakalım. 20.253 spot yardımı yapmış. Zaten bir atış yaptı. Onda da isabet sağlayamadı. 20K spotluk bir maç çıkarttı. Tebrik ediyorum gerçekten. Light standardına göre gayet iyi bir oran. Yani 15 üstü çok çok iyi maçtır ama 20.000 mükemmeldir yani. Tebrik ediyorum arkadaşımızı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.